Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, oyunumuzu açtık. Hadi yüklen bakalım. Şimdi benim bu şu an açtığım seed daha önceden birazcık kasıldığım bir seed ama yaklaşık 2 gün falan oynadım sadece. 2 gün derken yani sadece 2 Minecraft günü oynadım. Çok bir şeyim yok yani. Oyuna girdiğinizde yani bir şeylerim olacak yani. Küçük bir evde yaptım kendime topraktan. Sesi de açalım biraz. Birazcık kısalım, çok olmasın. Evet. Şimdi bakın gördüğünüz üzere birazcık kasıldım. 2 gün olmuş oynayalı ilk Minecraft günü yemek yiyelim. En son buradayken beni cadı vurmuştu. Az kalsın ölüyordum. Canımı 1,5 kalple kaçtım. Çalışma masasını alalım. Çürük et. Onu da alalım yanımıza. Evet. Gece oluyor mu? Oluyor biraz. İçeri girek. Yatağa tıklayalım hadi. Tamam, uyuyamıyoruz. O yüzden birazcık takılmamız lazım bizim burada. Kemiklerle kemik tozu yapalım. Tamam. Yeni tarif kilidi açtık. Şimdi burada bayağı bir şeyler yapacağız. Sandığımızı açalım. Hayır, önce çürük et yiyeceğim. Aa, zehirlendim. Abi zehirlendim abi. Abi çok kötüyüm abi. Abi. Aa, yardım edin. Aa, yardım. Ay, kusacağım birazdan. Tam gece oluyor. Bari yatayım, yarın iyileşiriz. Hadi artık gece ol biraz. Hadi. Artık uyuyayım lütfen. Hasta hasta yattım, inşallah daha çok hasta olmam. Ay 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 ay. Oh, çok şükür iyileştim. Uy, demir zırhımız falan var gördüğünüz üzere. Kasılacağız bayağı biz burada. Şimdi boş boş takılalım biraz. Tamam. Şimdi 3 tane zümrütümüz var. Bu bir tane mağara var ileride. Orada bayağı bir şey kastık. Zümrüt. Bayağı orada çıktı. Rastgele yerleri kazdım. Aşırı nadiren çıkan bir zümrüt türü buldum yani. Aslında zaten zümrüt türü diye bir şey yok ama her neyse. Öylesine şansım oldu öyle şey yani. Evet. Demirlerimiz de olgunlaştı. Yani oldu demek istedim. Çürük et piş. Çürük et pişmiyor. Artık şöyle bir güncelleme getirin de artık pişsinler. Artık şu çürük etler de pişebilsin. Çürük etler taze et olsun artık. Yeter. Şunları da kazalım en azından. Bunları kazacağım çünkü madende herhangi bir işimiz falan olabilir yani. Mesela demir bulduk. Demir zaten eşyalarımız var. Mesela altın bulduk. Altını pişirmemiz gerekecek. 2 saat onları eve getirmekle uğraşacağımızı orada pişirebileceğiz mesela. Evet. Çıkalım şöyle. Şuradan birazcık ormana gidelim. Aşağı indim. Burada bir şey yok. Şu an mağarayı arıyorum. Selam inek.
Gel bakalım buraya. Haha. Koyun da var. Koyun gel buraya koyun. Hem yün hem de işler, bakın nasıl yakalamam gerekiyor. Türkiye Hayvancılık Bakanlığı'nda çalışıyorum ben. Ne anlatıyorsun sen? Selam, yine koyun çıktı. Burada bayağı bir koyun var. Aslında farm yapabilirdim ama farmı sevmiyorum. Yani çok fazla farm yapan biri değilim. Biraz yemek toplamamız lazım çünkü madende bayağı bir canavar olacak. Artı madende aşağılara falan ineceğiz. Belki aşağılara da inemeyebiliriz. Çünkü daha önce oraya girdim, bayağı bir yer var. Koyun, sen buraya ışınlandın mı lan? Ama az önce böyle bir koyun yoktu burada. Arkadaşlar koyun ışınlandı. Ama artık dünyada öyle bir varlık yok. Varlık derken yani o koyun yok. Tavuk. Yine koyun. Bir sürü yünümüz oldu var ya. Artık bir yerde madende kaldığın zaman gece olacak. Biz de uyuyabileceğiz. Evet. Niye düşüyorsun aşağıya? Niye düşüyorsun? Kırıl. Tamam. Şimdi tavuk. Şimdi tavuk. Şimdi madene gidebiliriz. Tavuk gördüm orada. Orada tavuk gördüm. Gel buraya tavuk. Seni de yakalayacağım. Durduğu yere bak. Gel lan buraya. Kazacağım altını, düşeceksin. Tavuk. Şak. Evet. Burada birazcık ben aşağılara inmiştim. O yüzden eşya yapabildim. Şöyle kalkanla ilerliyoruz ki bir şey gelmesin arkamızdan. İnşallah otistik sesler duymayız. Evet. Çakılların dibinlerinden girdik. Şimdi burada bir tane mucizevi olay var arkadaşlar. Aslında mucizevi olmayan mucizevi bir olay var. Mucizevi olmayan mucizevi bir olay. Ta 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 ta. Aslında burası başka bir mağaranın girişiydi. Şöyle bunları da kapatalım. Abo sen. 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 Abo kırıldı. Abo bana gelecek. Çakıl al, çakıl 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 çakıl. Oh. Şurada koyalım da. Şimdi gitmediğimiz yerlere falan gideceğiz. Şu an boş boş takılacağım biraz. Sıkıldım çünkü. Şöyle size göstereyim buraları. Burada aşağıda bir yer var. Şöyle inelim. Evet, zombilerle karşılaştık. Kılıcımızı çekmenin vakti geldi. İşlerinden geçeceğiz. Lan ne vuruyorsun kardeşim? Yan bakayım. Oğlum bu niye yanmıyor lan? Yakınlarda köy mü var acaba? Çünkü burada zombi köylü var da. Hiç bakmadım aslında. Belki buluruz.
Vuramıyoruz. Vuramıyoruz. Oyun bug'a girdi. Heh, vurdum. Çürük etler bayağı bir şey. Köyde eğer büyücü bulursak 32 tane şeye zümrüt veriyordu çürük ete. 32 tane çürük ete bir zümrüt veriyordu sanırım. Ya da başka iki zümrüt falan veriyordu. Bu da çakallık yapmayıp asla şey kırmayacağım. Çakılı. Aha. Aha da iskelet. Kanka kaşınma. Ne vuruyorsun oğlum? Kendi kendini öldürdü enayi. Uy bak. Tamam. Hemen kalkana bastık. Aşağılara iniyoruz yavaşça. Aha. Bak böyle kısımlardan nefret ediyorum. Sürekli burada creeper doğuyor. O lan. Köylü zannettim. Bak size dedim. Ben creeper can çekişiyor beni öldürmek. Dibine gideceğim. Patla. Patla patla patla. Tamam. İskelet sen de gel. İskelet hoş. Enayi kendini öldürdü. Aşağı ineceğiz sanırım. Orada kemik var. Oraya falan inmemiz lazım. Heh, tamam koydum. Şimdi oraya iniyorum. Hazırsanız. Acaba inmesem mi? Heh, şöyle güvence altına alayım kendime. Bu arada ben CapCut'a teşekkür ediyorum. Videolarımı çekmeme çok yardımcı oluyor. CapCut'ı size tanıtacağım birazcık. O sırada birazcık da oynayacağım. CapCut böyle tasarlama uygulamasıdır böyle. Çok fazla kullanılır. YouTube'da da görmüşsünüzdür. Sürekli videoların sonunda böyle çıkabiliyor. Böyle CapCut yazısı çıkıyor en sonunda. O gıcık edici bir şey. Unutabilenler var. O silinebiliyor arkadaşlar. Onun üzerine basıp sile tuşuna basınca direkt gidiyor. Ayrıca ücretsiz bir uygulama. İsterseniz orada şablonun üreticisi olabilirsiniz. Artı YouTube'da olan bazı efektler de orada var. Ama onları CapCut'ın bileşenler kısmında falan bulamazsınız. Bindirmelerden, bileşenlerden falan bulamazsınız onları. Onlar şeyden bulunuyor. İlk girdiğinizde uygulama esasında şeyler var. Şablonlar kısmı var. Şablonlar kısmına girip oradan şablonlara bakabiliyorsunuz. Yazıyorsunuz. İstediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Orada türleri var mesela, ne alacaksınız diye. Hazır yemeklerimizi pişirelim. Öyle bir uygulama. İçerik üretici de olabilirsiniz dediğim gibi. Yani orada şablonlar üretirsiniz eğer şey olursanız. Herkesin kullanacağı.
Heh, tamam. Şimdi basalım. Direkt koordinatlarımızı da koyalım. Ama önce tamam. Aşağıda creeper vardı. Neyse ki bizi görmedi. Sakın da görmesin. Aha, gördü bizi. Gelme. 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 Aa, fırın yok olmadı lan. Şanslıyız. Fırın korudu kendini. Güçlü fırın lan. Arkadan zombi geliyor. Kardeşim arkadan yaklaşma hiç sana uyuyor mu? Aslında uyuyor ama neyse. Tamam. Zümrüt. Zümrüt var. Vallahi zümrüt bulduk yine. Şansa bak. Bir dakika. Lütfen başka bir yere çıkmasın. Zor. İleride indirmem var mıdır? Vallahi var. Ben de diyorum o ışıklı şey ne? Şak şak. Şak. İleri seferlerde demir kılıç falan da yapacağız. Eğer yapabilirsek. Tamam, şu an yağmur yağıyor. Biz madende kalalım. İleride kömür falan da var. Of. Hızlı gittik. Şunları da alalım bari. Yazık, yazık günah. Uy, hepsi pişmiş. Hepsi pişmiş. Hepsi pişmiş. Pişsen de pişmiş tavuk. Pişmemiş tavuk daha doğrusu. Aşağıda damla taş var. Damla taşı mıydı neydi o? Öyle bir şeydi o. Bu da pişerse artık gideceğiz. Şöyle crafting table'ımızı alalım. Ne yapalım buradan? Böyle kendimize bir kılıç yapalım belki ya da başka ne yapsak? Kova yapalım, kova. Lava alırız. Tamam, bir tane kova yaptık. Lava alalım. Artık lavamız var. Ama şimdi güvence altına almamız lazım kendimizi. Bunları da alalım hazır. Oy, bayağı bir XP kastık. Hadi pişmiş tavuk. Hadi ol. Oldu. Al hemen şeyleri, kömürleri. Tamam. Söndü. Tamam. Şimdi hemen şunları da bir kıralım. Kırıl bakalım. Kırıldılar. Şimdi ışık koyalım. Işık da bitmek üzere. Yani şuraya ışık koyak. Tamam. Aşağıda hala biraz lav var. Yine lav. Sağdan mı gitsek soldan mı gitsek şimdi düşünüyorum. Sağ mı sol mu? Düşünüyorum. Kır şunu da bari. Tamam.
Zombi. Of, kılıcımızın şeyi bitiyor. Şimdi sağdan gidelim mi? Yoksa soldan mı gidelim? Düşün, düşün, düşün. Sağ hayırdır, sağdan gidelim. Aha zombi. Kılıcımızı çektik. Şak. Şak. Kırıldı. Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Abo. Abo. Abi. Hile bu hile. Bir dakika, bir dakika. Gelme, gelme, gelme. Bu da kırılmasın. İstemiyorum bunun da kırılmasını. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Gelmeyin. Bu da kırıldı. Her şeyim kırıldı. Aslında ağlamama gerek yok. Zaten ben kendime bir tane kılıç yapacağım. Kılıç yapalım ve içlerinden geçelim. Allah'tan demirimiz var ha. Kılıcımızı da yaptık. Kıralım. Şimdi lavı şöyle alalım da güvence altına alalım kendimize. Hem demir kazmayla demir kılıcımız var. Güzel. Yanımızda eşya da var. Bayağı. Şimdi aşağı gidiyoruz hazırsanız. Ne olur zombi çıkmasın. Aha, ileride ışık var. Şu sarmaşık şeysinden mi? Evet. A, Creeper. Yemezler. Aha, bakır aldım. Çok işime yarayacak bakır. Oyunda bakırlarla hiçbir şey yapamıyoruz zaten neredeyse. Hiçbir işlevleri yok. Aha. Bak az kalsın aşağı iniyordum ha. Pusu kurmuş bana, değişik. O da durulur mu? Yiyelim şunu da, güzel. Canımız şöyle bir fullensin de. Fullen artık. Aşağıda canavarlar vardır muhtemelen. Bir inelim. Bak tam da üstüne bastım he. Şimdi demir kılıcımızı deniyoruz. Oo, mükemmel vuruyor. Sesim birazcık kötü olabilir şu an. Gel. Korkmayın. Arkadaşların öldü. Şimdi sıra sende. Sen gelme. Tamam. Arkadaşların hepsini öldürdüm. Şimdi sıra sende pislik. Gel lan buraya. Taşa bakma. Ben taş değilim. Aslında taş gibiyim ama. Neyse. Evet. Sen de gel. Gel lan yiyorsa. Aha zombi geldi. Kılıç kılıç kılıç. Kılıç al, kılıç al. Şak. Bak taktik bulduk. Lan oradan da vuramazsın ha. Oyunun bug'ı bu. Kalkanım ona değiyordu. Şunu da kıralım. O bayağı hızlı kırdı.
Meşalelerimiz bayağı bir azaldı. Aşağı lan. Oha. Yuh. İki creeper bir zombi geldi. Hatta şimdi iki oldunuz. Oğlum siz nesiniz? Arkadan arkadan geliyorsunuz. Baktığımda yoksunuz. Bakmadığımda varsınız. Allah rızası için. Oyun niye bana bunu yapıyorsun? O kadar güzel bir seed verdin. En azından birazcık da iyi şans ver ya. Oğlum iki creeper arkadan geldi. Gördünüz mü? Son saniyede kalkan bastım. Yüreğim ağzıma geldi. Az kalsın ölüyorduk he. Artı zombi de vardı. Onun ihtimali saysa %100 ölüyorduk kalkan basmasaydım. Ayıp ya. Lan yarasa. Nerede? Yarasa nereye gitti lan? Yarasa. Yarasa yarı saha gibi bir şey oluyor yani. Yarasa yarı saha. Değişik. Tamam. Koydum. Artık gitsek mi gitmesek mi bilmiyorum yani. Aşağı mı insem yoksa yukarı mı gitsem bilmiyorum. Demir kılıcı aldım. Aşağı ineceğim. Bak. Oğlum ben bakmadığımda niye yoksunuz? Allah rızası için baktığımda niye yoksunuz? Oh. Tamam. Kır şunu. Evet, meşalelerimiz bitti. Harika. Ne yapacağız şimdi? Kömür var mı? Şurada kömür var bayağı bir. Yukarı çıkalım. Belki başka yerler buluruz. Şu an bir şeyler aramak derdindeyim. Of, az kalsın düşüyordum var ya. İleride demir var. Şimdi kendimizde biraz şey yapalım. Bir dakika, önce çubuk yapmamız lazım. Çubuk. Evet. 19 çubuk ve 5 tane şey. Tüm kömürlerimizi harcasak mı diye bilmiyorum ama 12 tane şeyimiz var yani. Tamam. Bak. Gelme. Gelme. Acaba gelme ne demek İngilizce'de? Don't bir şey. Don't ne acaba? Şurası kapalı. Orayı kazarız belki. Şöyle bakalım şuralara da yukarıya doğru çıkan bir merdiven var. Oğlum bu Minecraft bilerek yapmış olabilir mi bu merdiven gibi şeysini? Oh, geri dön. Biz buna hazır değiliz dostum. Yakında geri geleceğim. Evet. Şimdi kömür kazacağım bu sefer. Oğlum bir tane kömür çıktı. Kömür damarı lazım bize bir tane. Kazalım. Dön arkayı. Dönemedim. Heh.
Işık koyunca canavarlar daha çabuk geliyor. Yerimizi bildikleri için. Oh, iyi şey yaptım ha. Tedbirliyiz. Burada ölemem. Her mağarada öldüğüm gibi burada ölmeyeceğim. Geçen sefer bayağı derin bir mağara bulmuştum. En sevdiğim seed'ti. Kaşınıp üstüme lav koydum. Hemen çekerim dedim. Tam aldığım zaman üstüme lav döküldü. Yanında su da yoktu. Ve tüm eşyalarım yandı. Sinir oldum ve o seed'e bir daha girmeyeceğim. Evet, şimdi gidelim. Yarasa kendine ev yapmışsın. Şimdi şuralara da bakalım. Burada bir şey yok. Kömür var. İhtiyacımız olduğu zaman buradaki şeyleri alırız. Ve ayrıca nedense bakırlar kömürlerden daha büyük ihtimalle çıkıyor sanırım. Doğrusanıza Google'a yazıp baksanız acaba hangisi daha çok şey yapıyor diye. Yorumlara yazsanıza. Evet. Birkaç dakika sonra kapatırız muhtemelen. Çok çünkü gittik. Biraz daha ilerleyelim şurada. Şöyle köşelerden gideceğim de. Hı, tamam. Burada kömürleri var yine. Bak Creeper. Yüreğim ağzıma geldi ya. Dibimizde çıkma oğlum. Oğlum Minecraft YouTuber'ları o kadar güzel seedleri nasıl buluyor acaba? Onu merak ediyorum. Şöyle bakalım. Aha iskelet. Kapa. Hop. Sen kimsin lan? Oğlum sana hayırdır lan. Zombi de geliyor. Aha buldum. Zombiye vur. Helal. Zombi kavga et şununla. Teşekkür ederim zombi. Zombiler ilk defa işe yaradı. Zombi oyuncuyu kurtarmak için iskeletle savaştı ama maalesef oyuncu ona acımadı ve onu öldürdü. Acımasız. Ve yine bir zombi öldürdüm. Vaha. Evet, yine meşalem azaldı. Son meşalemdi bu. Buradan bir şey gelebilir. O yüzden yine kömürümüz bayağı varmış ha. Şuraya koyayım. İnşallah obsidyen olur. Oğlum obsidyen istiyorum ben, obsidyen. Niye taş yapıyorsunuz? Şöyle kazalım. Artık taş jeneratörü yaptık. Büyük bir taş jeneratörü.
Evet. Çok büyük iş başardık. Taş jeneratörü. Artık bundan sonra madende taşları kazmak yasak. Kovayla almaya çalışacağım. Şöyle birazcık daha meşale yapak. Hadi. 20 tane yeter herhalde bize. Şöyle şuraya koydum. Al şunu. Al hadi, hadi alacağım alacağım hadi az kaldı alacağım. Alabildim mi? Alamadım. Aldım. Ya ha ha ha. Tüm sular eriyor. Gidiyor. Tüm suları ben aldım. Şöyle şöyle yapıyorum. Hala oluyor. Su bitsin artık. Bit artık. Aa, suyumu yanlışlıkla harcadım. Zor. Lavı da alamıyorum. Heh, tamam şimdi aldım. Tamam, yine güvenli altına aldım kendimi. Evet. Şöyle ilerlere bakalım. Burada çok bir şey yok arkadaşlar. Bence artık bir videoyu kapatmanın vakti falan geldi. Kendimizi güvenceye altına alalım yine. Şunu da şuraya kazak. Tamam. Evet arkadaşlar, sadece bizi iskelet öldürebilir. Bay bay.